Kafasında bir kanama var, onu tutuyorum ben hala.
Edirne merkeze bağlı Kemalköy yolunda kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kemalköy'den Kapıkule sınır kapısı mevkiinde çalıştığı taksi durağına yaya olarak giden H K'ye aynı köyden seyir halinde olan E İ idaresindeki motosiklet çarptı.
Kafasında bir kanama var, onu tutuyorum ben hala. Ama şey çok değil dayı.
Çarpışmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü E İ ve yaya olarak işe giden H K yaralandı. Yoldan geçen diğer araç sürücülerinin ihbarda bulunması üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Yayaymış. Ötekiler diğerleri de motorlaymışlar. Önümüze çıktı falan dedi. Yani böyle çarpmışlar. Biz de köyden haber aldık geldik hemen muhtarlarla beraber. Hani geçmiş olsun diyelim. Allah kimseye göstermesin.
Sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar ambulanslarla Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı.